İzmir bir çöp kente döndü. Yani yıllardır işte İzmir köy gibi kaldı falan diye böyle haklı haksız eleştiriler yapılıyordu ama bugün gelinen nokta içler acısı. Bir taraftan sularımız kesik, bir taraftan da kentin her yeri çöp dağlarıyla doldu. Sokaklarda çöpler toplanmıyor ve AK Parti ve CHP iki tarafta hem belediyede hem hükümette bu işi kısa vadede nasıl çözeceği konusunda tek bir şey söylemiyor ve kısa vadeli çözüm konusunda gündeme bile getirmiyorlar. Belediye diyor ki ben diyor işte Menemen'e çöp tesisi yapmama izin ver, sorunu çözeyim diyor. Hükümet de diyor ki işte Yamanlara yap, Yamanlarda bir sorun yok diyor. Belediye Başkanı Cemil Tugay da Yamanlarda su kaynakları var altta, oralar kirlenir, devlet su işlerinin şerhi var diyor. Hala bunlar kuracakları çöp tesisini bir yıl mı sürecek, 2 yıl mı sürecek? Hatta Türkiye'deki bürokrasi şu bu 5 yıl mı sürecek belli değil ama bugün İzmir'in her yeri çöp olmuş durumda. İzmir'in her yerinde çöp dağları yükseliyor ve bunun kısa vadede nasıl çözüleceğini kimse bilmiyor kentte. Hiç kimse de bunu dile getirmiyor. Şimdiye kadar izin vermeleri veya kurmaları gereken çöp tesisi ortada yok. Hala orada havanda su dövüyorlar. Kardeşim bu çöpler nereye gidecek? Ödemiş'e götürüyorsun, Tire'ye götürüyorsun, Bergama'ya götürüyorsun ama çözüm olmuyor. Oraların kapasitesi belli. Uzak zaten, saatler süren mazot parasına yazık. Kısa vadede bu çöp sorunun bir çözümü yok. İzmir çöp kenti oldu ve bu sorunun çözümüne kadar da çöp kenti olacak. Ya İzmir'i getirdikleri hale bakın ya. Türkiye'nin batıya açılan kapısıydı. Akdeniz'in incisiydi. Ne hale geldi ya. Yıllardır ne AK Parti ne CHP anlaşıp bir çöp bertaraf tesisi kuramadılar. Sonunda bu hale geldi ve işin vahim tarafını bile farkında değiliz. Bunun kısa vadede nasıl çözüleceğini bile konuşmaktan aciziz ya. İzmir için gerçekten büyük bir hayal kırıklığı, umut kırıklığı. Yani bu iş nereye kadar gidecek? İzmir'i daha neler bekliyor? İnsanın ümit var olması mümkün gözükmüyor şu aşamada.